Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli takipçileri, yine güzel bir video ile karşınızdayız. Evet, Galatasaray'daki son gelişmeleri, Türk futbolundaki son gelişmeleri aktarmak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz son dönemlerde yaptığımız yayınları daha çok bağış yayınları yapmıştık. Ülkemize maalesef Kahramanmaraş'ta meydana gelen ard arda iki depremden sonra ülkemiz çok kötü bir şekilde sarsıldı. Bizler de sizler sayesinde elimizden geldiğince bağış toplamaya çalışıyoruz ve bu bağışları da vakıflara göndererek ülkemizdeki bu zorluktan çıkması için ve depremzedelere yardım amaçlı elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizler sayesinde tabii ki. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki Galatasaraylıyız ve iyi ki böyle bir birlik bütünlük içerisindeyiz. Bu konuda mutluyum. Sizin gibi değerli takipçilere sahip olduğum için. Şimdi Galatasaray'daki önemli bazı gelişmeleri aktaracağım. Tabii bir deprem sürecindeyiz. Futbolu konuştuğumuz bir süreç değil ama futbola paralel bazı bilgiler var. Bunları aktarmak istiyorum. Haber 1905 kanalı olarak çok fazla soru geliyor. Ben de sizlere kısa kısa anlatmak istiyorum. Galatasaray deprem döneminde, depremin ilk gününden itibaren Hatayspor'a sahip çıkan, Hatay'dan yaptığı canlı yayınla gözyaşlarına hakim olamayan Fenerbahçe'nin eski kalecisi ve şu anda da Hatayspor'un teknik direktörü olan Volkan Demirel'e GS TV'de online bağlanma veya Galatasaray TV'ye konuk olmak için bir çağrıda bulundu. Bu çok anlamlı arkadaşlar. Şu dönemlerde birlik, beraberlik içerisinde olmamız gereken bir dönemde Galatasaray Volkan Demirel'e güzel bir çağrıda bulundu ki bence Volkan Demirel deprem döneminde gerçekten de karakterini ortaya koydu ve hepimizin takdirini kazandı. Bunu söyleyelim. Bunun dışında şimdi aslında günün sıcak bir haberi. Bunu söylemek istiyorum. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi çıkıp dedi ki Hatayspor ve Gaziantepspor'la oynanan maçlar yok sayılsın. Şimdi arkadaşlar deprem sürecindeyiz. Bütün dünya Türkiye'ye odaklanmış. Dünyanın her tarafından yardım geliyor. Bakın belki de çok sevmediğimiz Yunanistan desteğe geliyor. Son dönemlerde siyasi anlamda bozuk olduğumuz İsveç yardıma geliyor. Amerika yardıma geliyor. Kötülediğimiz İsrail yardıma geliyor. Veya birçok ülke yardıma geliyor. Neden? Çünkü bir afet durumu ve bir birlik beraberlik dönemi. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi çıkıp diyor ki Hatayspor ve Gaziantepspor'la, Gaziantep Futbol Kulübü ile yapılan maçlar yok sayılsın.
Neyin peşindesiniz ya? Şu dönemde bile çıkar peşindesiniz ya. Gerçekten de yazıklar olsun. Böyle düşünen insanlara yazıklar olsun. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ne demek? Bakın çok basit ya. Ne var diyeceksiniz. Ne var değil arkadaşlar. Galatasaray Hatayspor'u 4-0. Gaziantep'i 2-1 yendi. İki maçta 6 puan. Beşiktaş Hatay'a 2-1 mağlup oldu. Beşiktaş Antep'le 1-1 berabere kaldı. Kaç puan aldı? 1 puan aldı. Yani Galatasaray bu iki maçta Beşiktaş'tan 5 puan fazla topladı. Eğer Ahmet Nur Çebi'nin bu isteği yerine getirilir, Antep ve Hatayspor'la oynanan maçlar yok sayılırsa Beşiktaş ya Beşiktaş'a 5 puan eklenir ya da bizden 6 puan alınır. Anladınız mı arkadaşlar? Yani Beşiktaş'la aramızdaki puan farkı bir anda eksi 5. Şu anki puan farkından 5 çıkaracaksınız. Yani burada bir kurnazlık, bir uyanıklık yapıyor Ahmet Nur Çebi. Yapma bunu. Bunu yapma. Şu olabilir ki bence olması gereken, beklediğim bu. Çünkü Hatayspor ligden çekilme kararı aldı. Antep henüz karar vermedi. Antepli yetkililer bugün konuştu. Henüz karar vermedik dediler. Muhtemelen onlar da ligden çekilme kararı alacaklardır. Çünkü iki şehirde de hem Hatay'da hem de Antep'te şu anda hani bırakın futbolu, futbolun F'si konuşulamaz. Uzun bir süre hatta konuşulamaz bu. Hatay ile Antep'in ligden resmi olarak artık kesin olarak çekilmesi durumunda bundan sonraki süreçlerde Hatayspor ve Gaziantep Futbol Kulübü ile oynanacak olan maçlarda rakipler hükmen 3-0 mağlup kazanmış sayılır. Yani örneğin Galatasaray Hatayspor maçı var. O hafta o maç oynanmıyor ve Galatasaray 3-0 hükmen kazanıyor. Hatay ile Antep'te ligden yani kümeye düşürülmeyecek. Antep zaten şöyle federasyon başkanı bu iki kulübün haklarının korunacağını ve küme düşmeyeceğini söyledi. Antep'le Hatay düşmeyeceğine göre onlara sayılan maçlarda da hükmen kazanmış sayılacaklar. Bu durumda Galatasaray bu iki takımdan toplamda 4 maçta 12 puan toplarken Beşiktaş ise toplamda 4 maçta 7 puan toplamış olacak. Yine artı 5 puan bizim fazlamız olacak. Ahmet Nur Çebi'ye bir uyarım var. Bıraksın bu kurnazlığı, bu uyanıklığı. Lütfen şu anki birlik beraberliğimizi bozmasın. Bakın cidden birlik bütünlük var. Fener'inden Galatasaray'ına Beşiktaş'ına kadar çok güzel bir beraberlik var. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu maçları 3 ve 4 Mart'a erteledi ki kesin olarak başlayacakmış 3-4 Mart'ta. Şu durumda nasıl başlar bilmiyorum. Ülke çok kötü bir durumda çünkü arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Bunun dışında aslında güzel bir haber. Depremde enkazdan kurtulan sevgili Kadir biliyorsunuz hastaneye kaldırılmıştı ve Icardi'nin şu hareketini yapmıştı, poz vermişti. Icardi ise bu mesaja anlamlı bir cevap yazdı. İnşallah yakında görüşürüz kardeşim, sana imzalı formamı vereceğim dedi. Icardi de gerçekten de bu dönemde güzel bir destek oldu. Icardi'sinden Zaniolo'suna, Muslera'sına kadar hepsi deprem için çok büyük katkıda, çok büyük destekte bulundu.
Şimdi tabii bu birlik, yani biz 10 gün öncesine kadar rakip takımlarla bir düşman, hani sportif anlamda düşmanlık diyelim biz buna. Hani ciddi anlamda değil ama bir kavga halindeydik. İşte Fenerlisiyle, Beşiktaşlısıyla. Ama bugün mesela çok onur duyduğum bir durum var. Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Antep ve Hatayspor'un masraflarını karşılayacağını söyledi. Bu çok güzel bir durum arkadaşlar. Yani işte olması gereken durum bu. Bir futbol kulübünün, bir başkanının yapması gereken, maddi anlamda güçlü bir insan. Bu takdire şayan bir durum arkadaşlar. Yine kavga edeceğiz. 2 ay sonra, 3 ay sonra yine Ali Koç'u burada biz kötüleyeceğiz. Onlar bizi kötüleyecek. Biz yine sportif anlamda tartışacağız. Ama birlik beraberlik içerisine geldiğimiz zaman bakın tüm ülke birlik beraberlik içerisinde. Böyle olması gerekiyor. İki tane madde daha var. Onları da aktarmak istiyorum. Galatasaray Roma ile hazırlık maçı yapacak. Bu hazırlık maçından gelen geliri depremzedelere bağışlayacak. Bunun dışında Galatasaray Başkanı ligler başlayana kadar bir turnuva düzenleyeceğiz. Bu turnuvadan gelen parayı da depremzedelere bağışlayacağız. Bu turnuvada hangi takımlar olacak? Şu anda netlik kazanmadı ama bir Roma maçımız var. Büyük ihtimalle belki Fenerbahçe ile Beşiktaş'la bir dostluk turnuvası ve buradan gelen geliri de bağışlayabilirler. Aslında önemli bir konu daha var. Bunda Galatasaray'ın deprem bölgelerine yaptığı yardımla ilgili ben bugün Başkan Vekilimiz Sayın Erden Timur'un yardımcısıyla ile bir telefon görüşmesi yaptım. Yaklaşık 5 dakika kadar bir telefondaydım kendisiyle. Çok güzel bir organizasyon var Galatasaray'da. Galatasaray depremin ilk 3 günü Hatay'a yönlenmiş. Daha sonra Hatay'da çok fazla yığılma olunca Galatasaray bir anda orada artık çok fazla yardım, çok fazla yardım tırlar geldiği için hatta bana şunu söylediler. Hatay ve Maraş'ın ayrım yolu var dedi. İsmini de söyledi, bilmiyorum, belki bilirsiniz. İstanbul'dan gelirken de işte bir yola geldik. Biri Hatay'a, biri Maraş'a gidiyor. Tırların %90'ı Hatay'a inerken de biz dedi Maraş'a döndük dedi. Çünkü Maraş'ın da bize ihtiyacı var dedi. Galatasaray depremin ilk 3 günü Hatay'da, sonra da Maraş'a geçti. Dün itibariyle Maraş'a geçti Galatasaray. Erden Timur da orada. Galatasaray Maraş'ta bir tane depo tuttu arkadaşlar. Depoya İstanbul'dan ve GS Store'lardan giden bütün malzemeler orada depoya yığılıyor. Daha sonra ayrıştırılıyor. Ve şunu sordum. Malzemeler ilk olarak nasıl dağıtılıyor? İlk önce de köylere ve ulaşımın henüz sağlanmadığı, yani yardımın henüz sağlanmadığı bölgeler ilk acil durumunda bunu yapıyoruz dedi. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın köylere ve ulaşılmamış yerlere ilk ulaştırıyoruz. Öncelikle elbiseleri Kış mevsimi olduğu için hızlı bir şekilde ihtiyaç sahiplerine dağıtıyoruz. Ardından da AFAD'la işbirliği içerisinde gıda ihtiyaçlarımızı da yemek yapılma yerlerine doğru götürüyoruz dedi. Bilmek istersiniz diye düşündüm. Yani tabii ki bunlar da futbola paralel şeyler. Galatasaray'ımızın, camiamızın yaptığı çok doğru şeyler. Sadece futbol değil, aynı zamanda Galatasaray depremzedeler için bir konaklama, bir barınma yeri ayarlamaya çalışıyor. Konteyner ayarlamaya çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey bu. Bakın Galatasaray oradaki insanlara konaklamak için konteyner ayarlamaya çalışıyor. Diğer vakıflar da yapmaya çalışıyor. Bu çok önemli. Galatasaray'ımızın yaklaşık 51-52 tır gönderdi. En son baktığımız zaman 52 tır, 51 tırdı. Mükemmel bir sayı. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ımızı. İyi ki var. Evet, umarım bu zor günleri beraber atlatırız arkadaşlar. Hala bağış yapabilirsiniz. Açıklama kısmında link var. Oradan tıklayarak isterseniz deprem için bağışta bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Dilerseniz abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmazsanız seviniriz. İyi bakın kendinize arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Golvar sundu.